Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Konut fiyatları patladı gidiyor. Haluk Özdil'in sözleri şok etti. O ülke vatandaşları Türkiye'den dörder beşer ev toplamaya başladı. Değerli izleyenler, araştırmacı yazar Haluk Özdil, insanların parasını fiziki altında koruyabileceğini söyledi. Özdil, artan konut fiyatlarına ilişkin yaptığı değerlendirmede, ev almak artık hayal oldu. Ruslar İstanbul'dan 600 bin dolarlara evler toplamaya başladı dedi. Araştırmacı yazar Haluk Özdil, konut fiyatlarının artmasıyla ilgili olarak dikkat çeken ifadeler kullandı. Ferda Yıldırım'ın YouTube kanalına konuk olan Haluk Özdil, evi artık zenginler alabilecek dedi. Küçük yatırımcıların parasını altında koruyabileceğini ifade eden Özdil, antik çağda birikimin en başı altındır. Düşük birikimlerin değerleneceği yer altındır. Ama altın hemen zengin etmez. Reel altın alın. Mevduat hesabında altın olduğunda kriz anlarında bu paralar nasıl çekeceksiniz? Ama reel altınınız varsa iyi olabilir. Ama bu altına şehirde sahip olduğunda risk altındasındır. Altını olduğunu duyan sana sıkıntı çıkarabilecek. Küçük yerlerde oturanlar şanslı olacak. Şehirlerde yaşayanları ise zor günler bekliyor dedi. Özdil, Rusların Türkiye'den ev topladığını söyleyerek, bugün Ruslar geliyor 600 bin dolarlara, dörder beşerden daire alıyorlar. 2020'den sonra artık ev almak zorlaştı. Ev almak artık hayal oldu. Ev artık zenginler alabilecek. Küreselciler kiralama sistemi getiriyor. Elon Musk bunu söylemişti. İnsanların kökleşmesini engelliyorlar dedi.